Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Şimdi birçok ajans ve manipülasyona meyyal şirket. Hepsi rezil oluyorlar. Her seçimde yanlış bilen bir tane daha var. Böyle sağda solda kanallarda dolaşıyor. Ya artık yani kendine güvenli bir kanalın, hemen size bakıyorum diye sakın CNN yapıyor diye düşünmeyin.
Yok, yapmıyor ki.
Kendine güvenli bir kanalın böyle şarlatanları çağırmaması gerekiyor.
Dur bakalım ama bir de öyle çıkarsa. Çünkü o bak bahsettiğin kişiyle ben bugün konuştum.
Böyle bir şey çıkamaz. Bakın Nazlı Hanım.
Dedi ki bak o kadar yüksek rakamı ben de tahmin etmiyordum. Hatta bir ara yayınlamayayım mı? Benim tahminim daha ortalardaydı dedi.
Nazlı Hanım, Nazlı Hanım, siz benden daha deneyimlisiniz.
Yani
Timsah gözyaşlarıyla ortaya çıkmasın. O zat seçimden sonra bir daha araştırma yapmamalı. Rezil de olacak.
dur bakalım belki de haklı çıkar şimdi sen.
Hayır. Haklı falan çıkmayacak Nazlı Hanım. Biz bunun metodolojisini öğreten insanlarız.
Ha, sen eminsin ki o rakam çıkmayacak diyorsun.
Ben siyaset bilimciyim. Ben araştırmacıyım. Yok böyle bir imkan. Hadi çıksın benle televizyona.
Yok diyorsun.
Çıkarsa bırakalım, ben akademisyenliği bırakayım. Sen de şeyi bırak.
Şimdi sen zaten bir iddia, yani diyorsun ki birinci parti %47 olamaz diyorsun.
Böyle şey mi olur? Yok canım. Yok canım. Birinci parti %47'yi bırak. Ona yaklaşamaz bile. %40'ı bulsun birinci parti, mutlu olsun. Zil takıp oynayacaklar. Kendileri de ortada.
Dur bakalım çok kesin konuşma bak bu cümlelerini verirler sonra.
Şimdi esas mesele şu. Esas mesele, hayır versinler canım, çok hiç mesele değil.
Evet, daha ortalardaydı dedi.
Nazlı Hanım, Nazlı Hanım, siz benden daha deneyimlisiniz.
Yani
Timsah gözyaşlarıyla ortaya çıkmasın. O zat seçimden sonra bir daha araştırma yapmamalı. Rezil de olacak.
dur bakalım belki de haklı çıkar şimdi sen.
Hayır. Haklı falan çıkmayacak Nazlı Hanım. Biz bunun metodolojisini öğreten insanlarız.
Ha, sen eminsin ki o rakam çıkmayacak diyorsun.
Ben siyaset bilimciyim. Ben araştırmacıyım. Yok böyle bir imkan. Hadi çıksın benle televizyona.
Yok diyorsun.
Çıkarsa bırakalım, ben akademisyenliği bırakayım. Sen de şeyi bırak.
Şimdi sen zaten bir iddia, yani diyorsun ki birinci parti %47 olamaz diyorsun.
Böyle şey mi olur? Yok canım. Yok canım. Birinci parti %47'yi bırak. Ona yaklaşamaz bile. %40'ı bulsun birinci parti, mutlu olsun. Zil takıp oynayacaklar. Kendileri de ortada.
Dur bakalım çok kesin konuşma bak bu cümlelerini verirler sonra.
Şimdi esas mesele şu. Esas mesele, hayır versinler canım, çok hiç mesele değil.
Evet.